Arşimet'in pençelerinin çalışma prensibine dair birkaç tane farklı teori var. Bunlardan bir tanesi duvarın üzerinden aşağı doğru sarkıtılan kepçe makaralı kaldıraçlar sayesinde çalışıyordu. Bu makine kalenin surlarına asker çıkarmak için yaklaşan bir gemiyi pençe şeklindeki ya da çapa biçimindeki tutacaklar ile kavrar, su yüzeyinden yukarı doğru kaldırır ve ardından aniden denize geri bırakarak geminin parçalanmasını ve su almasını ve askerlerin denize düşmesini sağlardı. Bu gemiyi kaldıracak olan çekme kuvveti askerlerden ve kalenin içindeki büyükbaş hayvanlardan geliyordu. Ama işin en ağır yükü Arşimet'in icat ettiği makara ve palanga sisteminin üzerine bindiği için bu iş düşündüğümüzden muhtemelen daha kolay gerçekleşiyordu. Teorinin farklı versiyonunda ise bu pençenin suyun altında olduğu ve surlardan yuvarlanan büyük kayalar yardımıyla pençenin aniden yukarı kalkmasını sağladığı ve gemiye alttan gelecek darbeler ile delikler açtığı yönündeydi. Bunların her ikisinin de benzer örnekleri günümüzde tekrardan inşa edildi ve doğru bir çalışma düzeni ile işe yarayacağı kısmen de olsa kanıtlandı.